Merhabalar, bugün Kayn oynuyoruz. Yine standart bir savaştır dönüyor. Yani fena değil gibi. Biz bir devam edelim. Ay ay. Kayn'i çok anlatmama gerek yok herhalde. Bugün şey Kayn çıkıyoruz. Siz söyleyin adını. Kırmızı Kayn çıkacağız. Mavi Kayn bayağı bir buff almıştı. Bakalım kırmızısı hala yeterince sağlam mı? Bakalım bakalım göreceğiz. Sizi şöyle bunu dedikten sonra ilk aksiyon dakikalı anlarla yalnız bırakayım ve devam edelim. Şuradan bir hızlı bir gank deneyimesi atabilir miyiz acaba diyeceğim. Şöyle bir vurduk küçük. Ama tabii devamı gelmeyecek. Daha çünkü şeyin şeyi var. Flash'ı var. Ben de çok girmek istemiyorum. Küçük büyük kazmış olalım. Dediğim gibi şey çıkacağız ama adı neydi? Kırmızı Kayn çıkacağız. Ama yine de yük lazımdır diye küçük bir girdik çıktık. Ama oradan küçük de bir XP de aldık. Siz anladınız onu. Erkenden erkenden çıkarız. Şimdi 4 olduk. Şuradan bir girelim bakalım. Yani Pri'yi de bir hızlıdan halledelim. Ampirimizi de aldık. O da çok iyi. Bir de gank atmak istiyorum ama burası biraz zor gibi. Aha. Aha ben ne buldum aha. Şuraya da şöyle bir şunu atalım. Sylas bunları almadan nereye kaçtı acaba ya? Neyse beleşe farmdır diyelim. Şöyle bir bakalım Sylas acaba oyunda mı yok? Diyeceğim oyunda. Ama ve lakin. Şimdi biraz şöyle girelim. Oyunda ama bunları almamış. Biz hemen buradan hızlı hızlı farmımızı yapalım ekstra ekstra. Onun ormanına girelim. Orada da şey varmış, görüş varmış. Şeyimiz de öldü. Şimdi şöyle bir girelim bakalım. Sylas da bu tarafta. Ahri'yi de nasıl yakalarız bilmiyorum. Şöyle bir girdim işareti atalım. Güzel, fena değil. Şöyle biz bir tutuşturuyorduk, geri kaçalım. Ah be. Flash Q yapabilirdim ama killleri aldık. Hiçbir sıkıntı yok şu an. Güzel. Ryan'ımızı iyi takip etti. Biz şöyle bir Ahri'nin şeyini de şey yapalım. Tutuşturu yediğim gibi bir tık geri kaçtım. Hiç şey yapmadım. Şimdi buraya girmek istiyorum. Şöyle bir şey yapayım.
Doğru zamanda gireceğiz şimdi. Biraz bekleyelim.
2,000 years later.
Şöyle bir şey yapalım. Mordemiz fena oynamıyor. Ulan bir B atacağım. Tam atacak gibi oluyorum. Burada bir şey çıkmış gibi oluyor. Böyle bir garagulu oluyor ama şöyle bir B'mizi atalım artık. Kaniçemize doğru gidelim. Karmam var. Bir tık karmama güvendim. Karmama güvendim. Buradan bir hareket hızı aldım. Aldım bunu. Buradan da çıkalım ama ya. Buradan çıkalım. Çık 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 çık. Yanlış şart verdim. Çık. Yanlış şart verdim. Tamam tamam tamam. Küçük bir bizim hatamız oldu orada. Şöyle bir atlayalım bakalım. Beni de büyük ihtimal takip etmiyordur. Ama şöyle bir şey yapalım. O da can şeyine gitti. Benim bir B atmam lazım. Çok fazla param var. Kayısımız orada öldü. Şey kill kazandı ama çok da sıkıntı değil. Mordeciğim. Yani çok sıkıntılı yerlerde kalıp benden yardım istiyorsun ya. Olmuyor. Hiç hoş olmuyor ya. Aynen buraya döndük. Kurtların şeyi kalır. Kurtlara da bir gidelim. Çok fazla paramız var. Harcamamız lazım. Şöyle bir ürünlerim de şu sol altta gözüküyor şu an. Ürünlerden de bayağı bir şey topladık. Özellikle hazine avcısıyla girmeyi sevdiğimden bayağı bir şey oldu. İyi oldu. Altın olduk. Şimdi dönüyoruz. Üstümüze 3-5 parça bir eşya alıyoruz. Hemen devam ediyoruz. Şimdi Ahri'ye girmek istiyorum. Ama Ahri'ye gireceksem şöyle bir ulti yapmaya hiç gerek yok. Ahri'yi bir daha aldık. Şöyle bir şuraya da bir ittirmeye bir yardımcı alalım. Oradan küçük bir şeyler de çaldım yine. Rengar ama gitmek istiyorum Rengar'a. Bakalım. Yok. Öldürdü. Tamam güzel. Biz o tarafa çok yardımcı olamıyoruz. Orada orayı hallediyor çünkü. Bir devam edelim bakalım. Şeyimi koruyacağım. Çarpımı koruyacağım. Kayn'de çarpı önemli. Şöyle geldiğimde de işaret vereyim. Orada da orayı açmamı istedi zaten. Şöyle bir açtık direkt. Şeyimiz olsun direkt girelim. Şöyle kuleye vursun da attım çarpı kafasına. Hiç umursamadan. Güzel bir şekilde Rengar skorumuzu da aldık. Kırmızı yükümüz de azaldı. Rust'ımızın da.
Güzel güzel olacak. Şimdi bir tık botta sıkıntı var gibi. Botumuz o kadar ileride değil. Trine'ımız çok ileride. Trine kendine bayağı bir killer bulmuş. Morde de bu küreden sonra bayağı bir para almıştır yine. Şöyle bize yardım da ediyor artık. Canım, canım arkadaşım benim. Sylas oyundan mı düştü acaba ya? Bir iki kere kestik çocuğu. Direkt ağladı çıktı mı acaba? Anlamadım ki. Bu kadar da yani az şey olmaz bir insanda. Çarpımı harcamayacağım. Birini görmeden. Yine mevzuyu kaptınız artık. Onu öldüremezsin ya. Şey. Ahri onu öldüremez de. Şöyle bir geliyorum, işareti atayım. Geldim. Ha, ultisi yokmuş bizimkinin. Şöyle bir ona şey yaptık. Yavaşlatmamıza koyduk. Çok güzel. O kill'i de aldı. Benim artık bot oynamam lazım. Botta bayağı bir sıkıntı çekiyorlar. Botta bayağı bir sıkıntı çekiyorlar. Botta bayağı bir sıkıntı çekiyorlar. Lulu aldı, ben Lulu'ya gideceğim şu an. Şöyle bir girdim. Sen flash'ını harcamıştın değil mi? Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun kanka? Çok güzel, onu da aldık. Buradan da ejderi oynarız herhalde. Vayne'i oynamak istemedim. Şimdi kaçar maçar bir şey yapar. Biz Lulu'yu alalım. Direkt bedava kill'e gittim. Lan öl. Hah. Tamam. Şimdi 3K altınımız var. Bir ejdere girip çıkıyoruz. B atıyoruz. Ve köpek gibi güçleniyoruz beyler. Güzel. Takımdan da ekstra ekstra killer gelmeye başladı. Hoş. Hoş. Şimdi Vayne oradan B atar. Kırmızımız da geldi. O da vursun. Alalım. Bir bakalım şöyle Vayne buralarda bir yerde mi diye. Şöyle B attığında bir göstermiş olduk bizimkilere. Eğer oyunu takip etmişlerse. Şimdi B atıyoruz. Kaniçemizi alıyoruz. Ondan sonra da ölümün dansına gideceğim direkt. Tamam. Güncellemek. Kaniçeni aldık. Üzerine ayakkabıyı çektikten sonra ara. Lan ben rast olmadım ya. Tamam. Küçük acemilikler. Olur. Olur. Küçük küçük küçücük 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 acemilikler. Rust'ımızı aldık. Rust'ın bu dizaynı da fena değilmiş bu arada. Bu şey yeni gelen sana özel mağazadan aldım. %50 indirimli aldım. Baya güzel tatlı bir kostüm. Oy, hızlanışa bak lan. Bam! Bum. Tamam baba ya, bu yeni kostüm bayağı iyiymiş. Kayn'in de galiba bütün kostümleri oldu bende ya şu an. Yanlış şey yapmıyorsam. Bir tane prestij kostüm yok galiba. Onun dışında hepsi var yani.
Şimdi her şeyimiz var. Tam bir yaşlı ninelerimizin pazarda sattıklarında dedikleri gibi her bir şeyimiz var. Şimdi buraya gireriz. Burayı bayağı sert alırız diye düşünüyorum. Ah be. Ah, onu alamadık. Re. Oha. Şimdi buraya gireriz. Burayı bayağı sert alırız diye düşünüyorum. Bu arada Vayne çok güzel oynadı. Yalansa yalan değil. Tamam, bizim orada bir tık devam etmemiz sıkıntıydı da. Belki doğru değildi ama Vayne güzel oynamadı mı? Tam ulti açacağım sırada görünmez oldu. Görünmez olduktan çıktıktan sonra direkt beni stun'a yerleştirdi. Ulti multi atamadım. Çok güzel oynadı. Yalan yok. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Bakalım yeniden Vayne, yeniden Vayne. Girdik, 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 girdik. Bu sefer girdik. Alacağız bu sefer. Şöyle bir vursunlar bakalım. Sonra sağ atıp alalım orayı. Vayne'inkini kendim almak istiyorum. Az önce beni outplay etti kendileri. Şimdi galiba Sylas AFK. Uzun zamandır görmedik hiçbir şey. Aa, buradaki farmlarını almışlar ama. Sylas AFK ama sanki az önce bu kadar güçlü değildi. Ne olmuş ona öyle? Şimdi tamam, bir tık geri. Şöyle geldik. Yok, buradan bir cacık çıkmaz beyler. Biz buraya alamete doğru gidelim. Sylas sanki bir geri gelmiş gibi, bir şeyler olmuş gibi ona ya. Ha? Yanlış mıyım? Haritada göründüm mü? Ben mi görmedim az önce acaba? Bir şeyler olmuş sanki. Aynen, şu an oyunda. Az önce sanki oyunda değil, AFK'ydı ya. Yani AFK olması muhtemel. Diyeceğim 9 level ya. Bu adam sadece farm mı yaptı? Biz çok böyle okey bir zamanda mı geldik acaba şeye? Adı neydi, mavisine? Mavi tarafı durunca bir AFK falan dedim ama. Şöyle çarp almadan alacağım bunları. Kullanmadan. Tak! Kafasına. Şuradan bir devam edelim bakalım. Şimdi bayağı öndeyiz. 4-1-4'üz. Şey yapabiliriz ya. Adı neydi? Bundan sonra bir yoğunluk kasabiliriz hareket hızı için. Yani ben genelde hareket hızı için ya çizmeyi farklı alıyorum. Çünkü full tank kasacağım için şey oluyor. Ama bu sefer çelik kaplamalı aldık. Lazım olur ya. Vayne'dendir falan. Güzel. <laughs> Olur ya, lazım olur bir şey. O yüzden onu aldık. Şimdi yukarıda bayağı bir farm varmış. Farmları da istiyorum. XP'leri falan. Aynen.
Zaten buraya da gelen giden kimse yok. Adamlar da bayağı beşlemişler. Biz de yavaştan şöyle bir altlara inip şey yapmaya başlayalım. Tak! Kafana şey. Şimdi ölümün dansı bitti. Acayip güçlendik. Bunun üzerine aman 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 neler neler oluyor burada ya. Çıkın oradan beyler. Çık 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 çık. Yok. O orada öldü. Allah kurtarsın. Şöyle 5 oldukları için bir tık sıkıntıya uğradı bizimkiler ama sıkıntı yok. Ejder var. Ejderi alıyorlar. Ejder'e gitmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Şu an kafamda ödül de yokmuş aslında. Bir ejder oynanılabilir de. Aynen. Kanka adamlar 4 kişi, benim üzerime niye ping atıyorsun? Şimdi adamlar 4 kişisi, gitmeyeceksin. Bu kadar basit. Hani bizimkiler orada fight kaybettikten sonra benim oraya gidip tek başıma ejder alma gibi bir opsiyonum yok. Alır mıyım? Alırım ama ölmeme değmez. Şimdi buralarda kaçtın sen oradan ya. Kaçamadıysan da ben bir şey yapamam. Benden uzak kaçıyorsun. Yani beyinleri çok güçlü bakalım. Beyinlerini bir aradan çıkartmak lazım. Şuradan bir girelim. Bundan sonra da yoğumu gidelim. Bir hareket hızı için, şey için ölümün asla var zaten kafam şeyimizde, üzerimizde. Şuradan bir giriyoruz bakalım. Kule bana vurma kule. Ulan çok mu erken açtım? Vur, vur lan! Tamam. Şeyin canı gitmedi ama bakın burası biraz sıkıntı ya. O alameti çok çok boşuna açtık ya. Ben şey o kadar vuramaz dediydim. Adını siz söyleyin. Baltalı abim. Tryndamere o kadar vuramaz dediydim ama şöyle bir aman aman. Çık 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 çık. Hemen geri geldik. R R R R R hadi. Biz şöyle bir çıkalım ya. Biz böyle bir çıkalım. Hay ananın. Yok. Vayne çok güçlü ya. Vayne'i çıkarmalıyız ama bir şekilde fight'lara geriden giriyor. Şey yapamıyoruz beyler. Alamıyoruz. Vayne'i. Çok fazla şey yaptık ya. Şu an dışarıda çok yavaş kalıyor. Bakalım ben bir yoğumu çıkayım. Hasarım da bir tık artsın. Şuradan ekstra farmlara devam edelim bakalım. Şurayı biraz ittirmek istiyorum. Hem ittirelim hem ekstradan XP para falan kazanalım. Lan! Lan yapma lan. Lan nasıl lan? Şu an oraya oynamamaları lazım. Bizimkilerin oraya oynamamaları lazım. Ben itiyordum, artık itmeyeceğim. Şuradan bir girelim bakalım fight'a doğru. Orada bayağı bir fight çıktı.
Vayne hala yaşamıyorsa alırız. Hiçbir sıkıntı yok. Vayne yaşamıyorsa alırız. Hemen şöyle şeyin yanına gidelim. 3, 2, 1. Hoppa. Doğru zamanda doğru W. Şimdi buraya girelim, açalım açabildiğimiz kadar ama açamayacağız. Şey anlamadı bir türlü. Tamam şöyle tak. Şuradan da çıkalım. Orada Sylas'ın ultiyi açtığını görmemiştim şey ultisine. Adını siz söyleyin. Try ultisini aldığını görmemiştim. Çok sonradan gördüm. O kuleyi alalım ama şeyi açmak istemiyorum. Aynen. Güzel. Şeyi de açmadılar. Şuradan şöyle bir atlayalım. Bakalım mavisi var mı Sylas'ın. Youmuu'ya da gidiyoruz. Bundan sonra da Youmuu'dan sonra ne çıksam bilmiyorum. Büyük maç çivili çıkarım. Şu an Vayne'leri problem. Yediğim AP hasarı bir Lulu'dan yiyorum. Bir Ahri yalnız Rabadon'ları aşıyormuş. Şu an fark ettim. Biz bir ama yine de bir çivilimizi çıkalım. Ondan sonrası herhalde ruh gömleği olur. Tak. Bum. Şöyle o zaman bir alamet dedik. Bakalım alameti alabilecek miyiz? Kai'Sa çok kötü tarafta duruyor ama diğerleri de fark etmedi ya da bilmiyorum saldılar. Aldık. Tak kafasına. Tamam güzel oldu. Şimdi bizimkiler yukarı çıkıyor. Biz de ejderi oynamaya çalışalım. Ejderi alabilir miyiz falan bilmiyorum ama şurası bize doğru itiyor zaten değil mi şu an? İtmeye devam etsin. Onunla ilgili bir sıkıntım yok. Ben şuradan gelip bir ejdere bakacağım ama. Ejder de sapasağlam duruyor. Şöyle bir ejdere de girelim. Ejderi aradan çıkartalım. Ejdere de diğerleri oynamamış. Normalde böyle pozisyonlarda bir takım eğer çok güçlüyse, eğer diğer takım ona girmek istemiyorsa şurayımızı bir atalım. Ah ulan. Oy! Beni çok vurdu ya. Şuna bakar mısınız? Ahri de vuruyor gerçek hasar, o da vuruyor. Oynayın oynayın oynayın. Keşke bizimkiler bir tık daha erken oynasaydı ya. Yani şey oynasalardı. Bir tık daha cesur oynasalardı. Canlarını zaten yarılamışlardı. Yarılamıştım. Artı benim sıçrası yok. Neyse güzel. Bizimkiler de orayı toparladı. Ejderi verdik. Ama killleri aldık böyle büyük büyük. Fena olmadı. Daha iyi oynayabilir miydim acaba oraya ya? Bak çok merak ettim. Neyse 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 neyse. Şimdi çivili çıkacağım dedim. Ama ve lakin galiba ruh gömleği çıkacağım. Çünkü ruh gömleği kendisi ne diyor? Üstündeki kullanılan tüm iyileştirme ve kalkan etkileri %25 güçlenir. Artı üzerine bir de kendisine %100 taban can sağlığı var.
O güzel derken bizimkiler bayağı bir girmiş ama Kai'Sa'mız şeyden ölecek galiba. Güzel. Bizimkiler de orayı alıyor. 14 leveliz. Karşıdaki en üst Ahri, o da adı neydi? 14 level. Oradan fena değil levelden. Aslında galiba bir ara Sylas AFK kaldı bak. O zaman çok fazla girebilirdik şeyin içine. Adını siz söyleyin. Rengar'ın ormanına, Sylas'ın ormanına çok girebilirdik. Oraya girmedik ama bakalım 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 bakalım. Orada küçük bir hata yaptık galiba. Yani çok daha hızlı oyun bitebilirdi. Ama çok da hızlı bitmesini istemiyorum zaten. Videoyu montajladıktan sonra falan böyle 18-17 dakika kalıyor. O yüzden bir tık daha uzatabilirsem güzel olur. Çünkü 20 dakika bence kafidir diye düşünüyorum bir video için. Ne azı ne çoğu. Şuradan girelim mavimizi alalım. Ondan sonra savaşmaya geçeceğim. Hoppa geldim. Bastık yoğumuyla şeye. Bastık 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 bastık. Şimdi seni gel bakayım buraya. Onu aldık. Bunu zıplattık. Tak, bunu da aldık beyler. Çok iyi oynadık. Az önce Vayne şeyini atmıştı. Adını siz söyleyin. Sıçrasını atmıştı. Sıçrasının olmadığını biliyordum. Derken FF de geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.